yüz seksen birinci sorumuz aşağıdaki şekil birde gösterilen nehirin iki yakası arasındaki en kısa uzaklık on iki metredir. Bu nehire şekil ikide gösterilen ve uzunluğu kök iki metre olan ahşap blokların tek sıra halinde uç uca eklenmesiyle bir köprü yapılması planlanmaktadır. En az kaç tane ahşap bloğa ihtiyaç vardır diyor bize. E, uzaklık on iki metre e, ve bir tanesi kök iki metre. O halde on ikinin içerisinde kaç tane kök iki var bunu bulacağız. Ne yapalım? Pay ve paydayı e, kök iki ile çarptığımızda on iki kök iki bölü kök iki ile kök ikinin çarpımı iki. Yani altı kök iki tane yerleştirebiliriz. Tabi e, böyle köklü sayıda yerleştiremeyeceğiz. Yani e, altı kök ikiden ne olması gerekiyor? altı kök ikide tam uçacak denk gelecek. altı kök ikiden biraz daha büyük olmalı ki e, köprü yapabilelim. E, altı kök iki ne demek? altıyı içeri attık. otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki. E, yetmiş iki e, sekiz ile dokuz arasında e, bir sayıdır. Bundan daha büyük olması gerekiyor. En azını sorduğu için e, nedir? dokuz tane bu şekilde ahşap bloğa ihtiyacımız var. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.